Dört-i Talk'tan herkese merhabalar. Bugün Dörtlü Priz'in 8. bölümüyle sizlerleyiz. Konumuz öğrencilik, öğrenci işleri, öğrenci hayatı, full time makarna vesaire vesaire. Kim başlamak ister?
Şimdi böyle genellemelere ben öncelikle karşıyım. Ne demek full time makarna falan? Yani katılmıyorum.
Kaç çeşit yemek yaptın lan?
Valla sayamayacağım kadar çok. Mesela birazdan mezgit yapacağım.
Eyvah!
Mezgit yapacaksın. Sakarya'da nereden çıkıyor mezgit?
Sakarya'da deniz var. Allah'ın Elazığlısı.
<laughs>
Full time makarna falan şey demeyelim ya. Benim birkaç arkadaşımın evi bizim evdeki buzdolabından daha doluydu yani neredeyse.
Onlar öğrenci değil işte.
<chuckles> Nasıl? Öğrencilik illa şey mi ya? Garibanlık, sefalet.
Aynen öyle.
Şey değil mi? Sınav haftası başlamadan 15 gün önce işte diyorlar ki ya ne yapacağız, ne yapacağız? Sonra sınavdan bir gün önce bütün arkadaşlar 5 erkek veya 5 kız işte bir evde toplanıyorlar veya karma, cinsiyetçilik yapmıyorum. İşte toplanıyorlar.
<laughs>
Ondan sonra bütün gece ders mers, sabah hiçbir şey yok falan. Bu mu yani? Öğrencilik bu mu?
Yani abi toplumun her kesiminde olduğu gibi burada da bir uçurum var yani. Bir böyle bir devlet yurdunda kalan öğrenciler var mesela. Bir de böyle eve çıkan öğrenciler var, tamam mı? Yani bu uçurum kabul edilmeli artık.
Bir de o eve çıkan arkadaşlarının sürekli yanına giden arkadaşlar var.
<chuckles>
Oradan asla çıkmayan.
Bir de aile evinde kalanlar var. Onlar en yıkık.
<laughs>
Abi Enes'e katılıyorum. Sen diyorsun ki biz 3 kişi eve çıkıyoruz. Bir bakıyorsun evde senenin birkaç günü hariç 5 kişi kalıyorsunuz.
Şöyle şuna katılmıyorum. Bence ya kimi zaman evde kalmak yurtta kalmaktan daha gariban bir durum. Bir diğer husus da yurtta kalmanın işte dezavantajlarından dolayı çoğu öğrenci eve çıkıyor. Yani olay sadece maliyet değil bence.
E tabii gece geç girmek için falan izin almak gerekiyor.
Gece geç giremiyorsun. Bu kadar mı uzaksın kardeşim?
Ne bileyim oğlum, ben ailemin yanında okudum üniversiteyi. Yüksek lisansımı da ailemin yanında yapacağım.
Evet seni.
Ne bileyim ben. <chuckles>
MC yıkık.
Ahmet 3 farklı evin var galiba İstanbul'da.
O! Zengin.
<laughs> 3 mü? Komik rakamlar.
<chuckles> Bizim bildiklerimiz 3. Ben bu biraz şeye karşıyım ya. Öğrencilerin hem kendisine hem de dışarıdakilerin, hani öğrencilik tamam çok kolay bir süreç değil zaten. Kabul ediyorum bunu. Ama hani öğrenci sanki gariban olmak zorundaymış gibi bir algı var ya böyle işte illa açlıktan ölsün, ne bileyim ekmek ve makarna yesin sadece, işte her yerde böyle indirim kovalasın falan.
Mütevazı olsun, haklarını savunmasın mesela.
Tı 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 tı. Evet, öğrenci dediğin abi biraz açık gözlü olacak, çevresinde olanların farkında olacak, hayata karşı bakışı böyle vizyonu geniş olacak. Bir şeyler değiştirmek isteyecek bu dünyada yani.
Peki size bir soru o zaman. Üniversite süreci sizce bir öğrencide, bir üniversite öğrencisinde neleri değiştiriyor?
Network'ünü genişletiyor.
Anladım abi. Çok sığ bir yorum. Evet. Diğer cevabı alalım.
<laughs>
<chuckles>
Bilmiyorum ya. Vallahi benim için bir şey değiştirmedi üniversite hayatı.
Bence şöyle ya. Şimdi lisede falan herkes daha çocuk olduğu için ve hocalar da biraz o şekilde davrandığı için hayatın bazı gerçekleriyle yüzleşemiyorsun. Üniversitede bir bakıyorsun her yaş grubundan insan bir araya gelmiş. Bu sosyal dinamikleri anlamana bayağı bir yardımcı oluyor bence. Yani seni hayata hazırlıyor üniversite. Sosyal anlamda.
Dediklerine katılıyorum. İstanbul'da okuduğum için midir nedir? Ya genelde herkes böyle şey zaten, hani herkesin kişiliği oturmuş, herkesin hayata karşı bakışı net ve insanlar böyle biriyle takılıyorsa %75 ihtimalle menfaat için takılıyor. Yani menfaat dediğim büyük şeyler değil. Ne bileyim işte sınavda yardımı olur belki veya işte birini tanıyordur. Ondan sonra tanışmak için yardımcı olur falan. O tarz yani.
Ben o dediğini hala yapıyorum.
Tamam, sen menfaatçi bir şerefsizsin demek ya.
Yani ben ilk başlayacağım işte stajyerim. Baktım en şey stajyer hangisidir? Tipten gidiyorum tamamıyla. Dedim ben şu çocuğun yanına oturayım.
Ha, ama yine birkaç iyi çocukla tanıştım üniversitede de ya. Hani dostluklar baki kalır yani ne olursa olsun.
Ya bilemiyorum yani 18 yaşında bütün hayat görüşü oturmuş insan bence biraz hayat görüşü vasattır bana kalırsa.
Hayır hayır. Tam olarak oturmuştan kastım şey değil zaten. Artık bu çocuğun kişiliği hiç değişmez değil. Ama mesela bir dediğin lisedeki çocukken beraber yoğrulma mevzusu var ya. O üniversitede olmuyor bence.
Tabii tabii doğru. Bireysel anlamda diyorum. Yani birisiyle eve çıkıyorsun ilk defa aile evinden ayrılıyorsun mesela. Bunu yaşayabiliyorsun.
Eve çıkmak zaten bambaşka bir deneyim. Keşke ben de üniversitede eve çıksaydım yani. Bunu isterdim.
Bir parça gelirlerini idare etmeyi öğreniyorsun. Yani işbirliği yapmayı öğreniyorsun. Bir iş bölümü yapmayı öğreniyorsun arkadaşlarınla. Yani genel anlamda hayatta, meslek hayatında yaşayacağın şeylerin çoğunu üniversitede bir böyle demo gibi yaşıyorsun bana kalırsa.
Bir de şeyler var ya, öğrenci evi kavgaları. İşte sen bulaşığı yıkamadın, sen çamaşırı yıkamadın, senin odanı götürüyor. Ortak alana işte misafir getiriyorsun, kirletiyor gidiyor falan.
Bilmiyorum, bence bunlar normal kavgalar ya. Bu kavgalar olmadan durumun farkında olmayan illaki insanlar oluyor.
Oğlum arkadaşlığını bitiren var lan öyle. Hani <chuckles> evde eve çıkmadan önce çok sıkı fıkı. Eve bir çıkıyorlar diyor ki ben seni böyle tanımıyordum.
Ya çünkü onun sebebi de şu: ev arkadaşlığı ve arkadaşlık bence çok farklı dinamikler. Yani çok iyi anlaştığın arkadaşlarını düşün işte. Yani dördümüz eve çıkalım mesela, illa biz de çok tartışırız diye düşünüyorum şimdi uzaktan böyle.
Evet.
Dirty ev diyebilir miyiz hocam?
Dirty ev, evet abi.
Doğru ya, evet.
Dirty home.
Yok ya, biz kavga etmeyiz. Biz kavga etmeyiz çünkü Ahmet ve ben gibi çok uyumlu iki karaktere sahipsiniz.
Yo, tartışma illa olur ya.
Mütevazılık.
İlla olur.
Mütevazılık desen var.
%100 var ya bu kadronun 3 gün sonra kanlı bıçaklı kavgası var.
Peki bir aşağılama şekli olarak ülkemizde sen öğrencisin lafından bahsedelim biraz da, olur mu?
Olur.
Yani siz İstanbul'da olduğunuz için bunun çok etkisini görmüyorsunuz ama ben işte şehir dışında olduğum için mesela hemen başıma gelen bir olayı anlatayım size. Bir gün arkadaşlarımızla çarşıya gitmiştik ve sıradan bir dediler ki şurada çay içelim, şurada çay ucuzdur. Gittiğimiz yer de cami derneği. Sonra işte çaylarımızı içtik falan. Dedik abi ne kadar borcumuz? İşte çay 75 yok dedi, 1,5 lira dedi. <chuckles> <chuckles> O zaman sene 2015.
Yuh, çok pahalı lan o zaman için.
Evet, işte dışarıdan gelen bizim öğrenci olmamızdan mütevellit biz o çaya 1,5 lira verdik mesela ama herhangi birine 75 kuruştu o çay.
Oğlum ne hani öğrenciliğinizle mekânı mı kirletiyorsunuz? Sizden sonra temizleyecekler mi orayı? Ne alaka?
Ya, öyle bir algı var, öyle bir algı var. Ya, çok basitinden mesela bizim üniversitede mesela bir ara çok gündem oldu, siz de görmüşsünüzdür. İşte fuhuş yuvası diyen öğretim görevlisi var yani. O yüzden çok da garipsememek lazım.
Aynen hatırlıyorum o muhabbeti ya.
Bu sadece buraya özgü bir muhabbet değil.
Hı hı.
Yani bu Türkiye'nin hemen hemen her yerinde böyle.
Evet.
Bir de mesela işte geçen günlerde de yine bir post öne çıktı. Bir tane öğretim görevlisi "Boğaziçi'li misiniz, Boğaz dışılı mısınız?" diye bir sözle başlıyor. Sonra bir gece
Ya, evet, kötü kötü bir de misiniz mısınızı da ayrı yazmamış. Ya sen öğretim görevlisisin be adam. Allah Allah.
Yani nasıl diyeyim? Özellikle ya ben hepsine hemen hemen öğretim görevlilerine saygı duyuyorum gerçekten ama böyle bu tarz olaylar benim onlara duyduğum kişisel olarak saygıyı zedeliyor. Aynı zamanda sen üniversitede bir öğretim görevlisisin, işte ya doçentsin, profesörsün, araştırma görevlisisin, hiç fark etmez. Yani vizyonun sadece bundan mı ibaret diye düşünüyorum.
Ya, işte, biraz yetiştikleri kültür mü diyeyim, ne diyeyim, hani, üniversitede bahçeye çıkıyor, çimende yan yana oturan gençleri görüyor yani. Ya, zaten bir çift okul bahçesinde en fazla ne yapabilir? En fazla öpüşebilir yani. Çimde insanların içinde yaptığı şey en fazla odur ve adam bunu görünce "Vay, fuhuş yapıyorlar burada." diye düşünüyor.
Hayır, sevişebilir.
Hayır, onun için demiyorum zaten. Öyle dahi olsa okay. Ya, tamam, ben kişisel olarak bunu uygun görmüyorum mesela okul bahçesinde ama
<laughs>
<laughs>
Enes'in galiba böyle bir fantezisi var. Onu da öğrenmiş.
Hayır, şimdi ne oldu? Sen şimdi özgür bir dakika. Sen şimdi özgürlükçü oldun, ben örümcek kafalı mı oldum ha? <chuckles>
Oyunuma geldin.
Allah Allah. Neyse hocam işte, hani, bunları görüyor, işte, diyor ki "Vay, işte, bunlar efendim fuhuş yapıyor falan." Hani, adamın aklında beliren fikir bu. Çünkü kendisi sanıyor ki gençlerin flört etmesi, işte, birlikte keyifli vakit geçirmesi, böyle makara kukara, işte, kakara kikiri falan sanıyor ki, işte, sadece "Vay, bunlar kesin birazdan seks yapacak." Hani, yapsınlar abi sana ne? Nedir yani? Fuhuş ne demek ya? Hani, para karşılığı bir şey mi dönüyor burada? Ne? Allah Allah.
Peki seks tabusu olan insanların daha çok buna ve internet ortamlarında böyle şeylere daha düşkün olması rastlantısına nasıl bakıyorsunuz?
Abi bastırdığın <chuckles> Sinan Engin'in bir sözü var abi. <chuckles> İçi dolu bir şeye bir şey eklersen bu taşar, tamam mı?
<chuckles>
<laughs>
Ha, bastırılmış duygular varsa onun üzerine gidemiyorsan o bir yerden patlak verir abi. Yani o yüzden insanlar içlerindeki şeyleri anayasal haklar çerçevesinde istediği gibi yaşamalı yani bence.
Ya yasak olan da ilgi çekiyor. Adam
Öğrencinin anayasal hakkı yoktur.
kendine bir yasak edinmiş. İlgisini çekiyor ama dışa da vuramıyor.
Çekiniyor, çevresinden de çekiniyor olabilir bilmiyorum ya da kendince önyargılar edinmiş. Bir de bu insanlar hep genelde 40'lı 50'li yaşlarında tamam gençler de var da 40'lı 50'li yaşlarında insanlar oluyor ve biliyorsunuz ki yaşlı bir köpeğe yeni numaralar öğretemezsiniz.
Çok güzel. Doğru.
Sizin okulda şey var mıydı ya? Mesela bizim Beyazıt kampüsü oldukça yani olabildiğine özellikle ilk iki senemde bol eylemli, bol kavgalı, bol polisliydi yani. Sizde nasıldı durumlar? Ben onu merak ettim şimdi.
Abi ben 2 sene Marmara Üniversitesi, 3 sene de Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudum. Bizim okulda hiç açıkçası bir eylem denk gelmedi yani.
Şimdi hocam ben özel okulda okuduğum için yani özel üniversitede kimse böyle şeylere bulaşmaz. Etliye süt.
Oğlum herhalde 5 tane eviniz var. Sen okumayacaksa ben mi okuyacağım özel üniversitede? Adama bak.
Adamın otoparkta BMW'si var. Bak otoparkta BMW'si var. Adam düşünecek. Bak şimdi ben burada eylem yapsam polis gelse ya BMW'me bir şey olursa.
<chuckles>
<laughs>
Adam bunu kaldırabilir mi sence?
Ya bizim okulda zaman zaman oldu ama iki farklı tepki var. Bir de iki farklı profil var. Şimdi hepsinden bahsedeyim. Şimdi bir İslamcı eylemler oluyordu. İşte İHH'nın yaptığı.
Daha muhafazakâr diyelim.
Evet, olabilir. İşte ülkücülerin yaptığı eylemler oluyor falan. Onlara herhangi bir şey yok, tepki yok. Öyle bir şey de var, nasıl diyeyim? Öğrenci çokluğu da yeterince fazla. Biraz da saldırganlar hatta. Bizim üniversiteye geldiğimiz sene, yani gelmeden önceki sene bir festival konusunda bir tartışma ve kavga vardı. Çok meşhur da bir videodur aslında. YouTube'da da var. Böyle bir baskınlık, bastırılmışlık var yani diğer görüşten olan insanlara karşı. Benim son son hatırladıklarım işte 2-3 farklı şey geliyor aklıma diğer taraftan. Bir işte yemekhane zamları, üst üste zamlar gelmişti ve %45 mi %50 mi o civarda bir zam gelmişti yani. O zaman böyle bir okulda herkes hadi şöyle yapalım böyle yapalım falan filan diyor, işte tepki gösterelim falan, yemek yemeyelim falan filan derken ondan sonra işte dedik ki hani oturma eylemi olsun falan filan. Merkez Kafeterya diye bir yer var. Orada görüştük işte. Orada toplanacağız. Ertesi gün bu eylem için gelen kişi sayısı 40-50 falandı yani. Bizim okulda 100.000 öğrenci falan var.
<chuckles>
Öyle söyleyeyim. Bir de şöyle bir eylem vardı. Bizim okul ikiye bölündü. Yani Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi ve Sakarya Üniversitesi olarak ikiye bölündü.
Hmm.
Bölünecek bölümlerin olduğu bölümlerde okuyan insanlar için bir dezavantaj. Yani bir Sakarya Üniversitesi ismi açılacak yeni okulun ismine göre sonuçta daha prestijli. İşte müdek vesairesi var. Akredite belgeleri var falan filan. O yüzden çoğu kimse bunu istemiyordu. İşte bir de ana kampüsten taşınma durumları vardı ki hala aynı kampüste iki üniversite var şu an bizde mesela. Taşınmadılar çünkü taşınacakları bir yer yok şu anda.
Aa,
Evet.
niye bölündü o zaman?
Onun için bir eylem yapılacak dediler. İşte medya çağrılıyor falan filan bir sürü şey var. O eylemde 60 kişiydi işte. Ama her gruptan mesaj geliyor. Keza yemekhane eyleminde de işte şurada toplanıyoruz falan filan. Yine 60-70 kişi.
60 kişi çok acıymış.
Evet, çok acı yani. Daha sonrasında işte geleceğim deyip gelmeyeceğim diyen kişilerle, bazıları benim arkadaşlarımdı. Konuştuğum zaman da işte ya abi bir şey olur, başımıza bir iş gelir. Yani ne gerek var ya da bu tarz tepkilerle karşılaştım. Bir korku hakim.
Ama neyden korktuğunu sorduğun zaman insanlara ben istediğim cevabı alamıyorum. Yani çünkü farkında değiller bence.
Ya ben şöyle düşünüyorum, böyle olaylarda ilgimi çekmese bile olay, umurumda olmasa bile orada olmaya çalışıyorum. Çünkü başkalarının uğradığı haksızlığa sen ses çıkarmıyorsan aynı tür haksızlık bir gün geliyor seni buluyor.
Evet.
Bugün bu ülkemizde çok trend zaten. Ya ses çıkarmıyorsun ya da terörist ilan ediyorsun, ne bileyim.
Yani bizim okulda çok oluyordu. İlk 2 sene zaten seçime denk gelmişti. Bir de merkez kampüs, hukuk fakültesinin olduğu kampüs. Yani öğrenci temsilcisi seçilemiyor mesela bizim fakültede asla öğrenci temsilcisi seçilemez. Kampüs dışından adam getiriyorlar. O gün kampüse bir giriyorsun seçimin olduğu gün. Sakallı sakallı, izbandut gibi herifler. Nereden yani? Düşün ya, bu üniversitede öğrenci temsilcisi seçilecek yani düşün. Zaten belli bir yüzdeyi tutturman lazım, tutturamıyorsun. Kaç tane çocuk vardı? Çok parlak böyle temiz çocuklar. Çekildiler yarıştan. En son yarışın en sonu gene şeye kaldı. İdeolojiye kaldı. Yani bir şey sunan değil de ideolojiye. Okul bölündü, orada eylem oldu. Okul bölündü, Cerrahpaşa, İstanbul Üniversitesi vesaire. Orada eylem oldu, orada eylem oldu, orada eylem oldu. Onu böldüler, bunu böldüler. Zaten rektörle başlamıştı. Ben o zaman öğrenci değildim de İstanbul Üniversitesi. İşte bu şu anki İstanbul Üniversitesi'nin rektörü aynı Boğaziçi'ndeki gibi. Yani seçimde başa gelmedi.
Hatta ilk bu rektör seçimleri muhabbeti için yapılan eylem İstanbul Üniversitesi'ndeydi diye hatırlıyorum ben.
Aynen, aynen. Ya bu rektör seçimi olayı çok eskiden bir yere olan bir olay ama artık yıl olmuş 2021. Yok işte siz seçim yapın ama ben atayacağım tarzı bir kanun yürütmelik, yönetmelik artık ne maddesi bilmiyorum. Tamamıyla çağ dışı. Bu insanlar senin geleceğin. Ben 5 sene önce fakülteye girdim. Dün Asliye Ceza'da savunma yapıyordum. Bak 5 senede dünya ne kadar değişebiliyor. Bu insanlar senin geleceğin kardeşim. Boğaziçi'nden çıkan adam. Hadi İstanbul Üniversitesi'nin belli başlı fakülteleri çok iyi. Aynı senin üniversite gibi Mertcan.
Hadi İstanbul bitmiş zaten.
Hadi İstanbul bitmiş zaten abi yani. Okulum mokulum ama bitmiş yani. Oradan da yani konuşamıyorum ya, çok yorulmuşum.
<laughs>
Bir dakika. Ben niye çalışmaya başladım gene ya?
Ne gerek var abi, YouTuber'lık var ya.
<chuckles>
<laughs> Ne gerek var abi?
Ben sana dedim abi. Biz YouTuber olacaktık. Sen gittin varmış gibi avukat oldun.
<chuckles> Şunu bir toparlamaya çalışayım da ondan sonra bırakacağım mikrofonu.
<laughs>
Şimdi o zaman eylem yapılmadı. Adam akıllı İstanbul Üniversitesi zamanında. Cerrahpaşa bölündü. Neymiş? Cerrahpaşa'nın İstanbul Üniversitesi'nin nüfusu fazlaymış. Doğru. İstanbul Üniversitesi'nin nüfusu çok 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 fazla. Ama bu kontenjanları 5 senedir programlı ve sistematik bir şekilde arttıran hükümet var karşımızda. Cerrahpaşa'ya 4 senedir, benim orada çok tanıdık var. 4 senedir adam akıllı ödenek verilmiyor. Bak Cerrahpaşa bu ülkenin merkezinde çok çok önemli, çok çok tarihi bir hastane. 4 senedir ödenek verilmiyor. Bölecekleri zaman da şey dediler.
Üniversitenin bütçesi yetmiyor. Ya devlet üniversitelerine bakmıyor ki. Bakmıyor, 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 bakmıyor. Sonra da diyor ki üniversiteler kendi kendini yönetemiyor. Üniversiteler şu yuvası olmuş. Üniversiteler bu yuvası olmuş. Ya sen insanını kollamıyorsun. Bu insanlar senin geleceğin. Sen bu insanları kollamıyorsun. Yani Cerrahpaşa'ya ödenek vermiyorsun. Sonra ayırıyorsun. Diyorsun ki ya işte siz zaten kendi kendinizi yönetemiyorsunuz. Bilmiyorum abi. O zaman biz eylem yapıyorduk işte. Kaç kişi katıldı ki yani? Gene kalabalıktı. Mertcan'ın dediği gibi 50-60 kişi değildi. Yani ilk 2-3 gün gene kalabalıktı ama 3-4 gün sonra da dağıldı. Hatta o zaman çıkıp şey demişti. Bahadır Erdem eleştirmişti televizyonda. Çıkıp şey demişti. Senin yetiştirdiğin öğrencilerden ne olur ki falan filan tarzı konuşmuştu.
Madem üniversite ve öğrencilerin yaptığı eylemlerden bahsettiniz. Geçen gün internette okumuştum. Türkiye'de Cumhuriyet yıllarında yapılan ilk öğrenci eylemini okumuştum. Aklımda kalanları bahsedeyim size. Şöyleymiş abi, tarihi hatırlayamayacağım ama Cumhuriyet'in ilanına çok yakın bir tarih. Belçikalıların yönetimindeydi sanırım. Tramvay şirketi işte var. Bu şey var ya, tünel Karaköy.
Hı hı, evet.
Evet.
O tramvayda öğrencilerden de tam ücret alınmaya başlanmış. Bu sebeple üniversite öğrencileri tramvayda yarım ücret vermedikleri için artık bilet fiyatlarıyla ilgili bir eylem yapmış ve eylem büyümüş, büyümüş, büyümüş. Hatta işte bu şirketin merkezini vesaire de basmışlar. Nihayetinde öğrenciler istediği sonucu almış ve tekrardan yarım bilet kazanmışlar. Malumunuz şimdi son eylem var. Boğaziçi Üniversitesi eylemleri. Bu eylem hakkında ne düşünüyorsunuz öncelikle?
İnşallah son olmaz.
Evet, öğrenci dediğim bence de devamlı olarak hakkını türlü yollarla aramalıdır. Bence de son olmaması da gerekiyor.
Aynen öyle.
Hatta diğer üniversitelilerin öğrencileri, ya bu konuda ben Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerini çok takdir ediyorum. Bir tek son olaylar değil. Yıllardan beri ülkesindeki gündemlere çok kayıtsız kalmayan öğrenciler yetiştirmişler. Kurum kültürü bu konuda bence çok başarılı. Bu konuda akademisyenlerinin, yani tüm paydaşlarının gerçekten büyük payı var. Evet, yani siz ne düşünüyorsunuz bu Boğaziçi'ndeki son günlerde gündemi meşgul eden, hatta hiç etmemesi gerekirken tüm ülkenin gündemini meşgul eden olaylar hakkında?
Şimdi bu sosyal medyada vesaire deniyor ya, hani bu eylemlere dışarıdan işte katılım oluyor, işte provokatörler var vesaire diye. Ben açıkçası bugüne kadar gördüğüm eylemlerden, yani kendi hayatım boyunca gördüğüm üniversite eylemleri arasından bu eylemin en konuya odaklanmış, en böyle saptırılmamış olanı olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü bunca zamandır bak kaç iki haftayı geçti değil mi eylemler? Yani
Bir ay olacak neredeyse hatta.
hiçbir eylemlerde gördüğümüz işte polisle çatışma, ne bileyim genel anlamda bir şiddet eylemi falan yok, sıfır. Sadece öğrenciler barışçıl bir şekilde bir araya gelip protestosunu yapıyor. Ya bu benim çok hoşuma gitti açıkçası, bunu söylemek istedim.
Ya ben de öğrencilerin politize olmamasına sevindim. Çünkü sonuçta bu rektör atamaları yıllardan beri tüm üniversitelere yapılsa da benim şahsi görüşüme göre çok yanlış bir şey. Üniversitelerin, kurumların kendi içindeki paydaşlarıyla rektörünü seçmesi gerekiyor. Çünkü rektör üniversitenin her şeyidir. Üniversitedeki tüm önemli kararları rektör alır. O yüzden dışarıdan alakası olmayan bir kişinin veya okul içinden olsa bile üniversitedeki herkesin onaylamadığı bir kişinin okulun başına geçmesi benim çok onayladığım bir şey değil. Yani Boğaziçi'ndeki eylemlerde de bazı politize olan gruplar olabilir. Hatta şimdi burada örnek göstermek gibi olmasın, yani şey yapmayacağım, hani topluluğun ismini vermeyeceğim ama Üniversitenin adını kullanan bir platform bütün öğrencileri temsil etmesi gerekirken yaptıkları bildirilerde, söylemlerinde falan hiç gereği yokken konunun üniversite içinde kalması gerekirken ne bileyim işte belediye seçimlerinden sonra yaşananları, başka siyasi kişiliklerle ilgili fikirlerini de sanki tüm üniversitenin fikirleriymiş gibi paylaşmaları hoş değil tabii ama bunlar küçük gruplar. Ahmet'in de dediği gibi üniversitedeki çoğunluk hiçbir şekilde konuyu amacından saptırmıyor bence de.
Şöyle bir düşüncem var benim de. Yani ben gereksiz yere ama bilinçli olarak kategorize edildiğini düşünüyorum bu insanların. Yani
Şey gibi mi işte bu insanlar LGBT'li falan.
evet, bu insanlar terörist, işte bu insanlar LGBT'li.
Şeymiş değil mi? Bir LGBTİ diye bir <chuckles> şey varmış, kurummuş bu. Kadıköy'de merkezi gidip başvuruyorsun böyle katılmak için.
Bundan yani bazı kesimlerin nasıl diyeyim antipatisini toplamak için ve eylem yapılan bu ne denir ona? Ne diyebiliriz? Eylemin yapıldığı kişi demek istemiyorum ama ne diyebilirim?
Yok kişi aslında bir kişiye eylem yapılıyor. Şu an aslında Hayır, hayır,
Siyasi figür diyelim ya da bir siyasi düşünceye karşı.
onu kastetmemiştim ben.
Hı hı.
Şöyle, bu aslında bence atamayı yapan başka bir partinin içinden çıkmış bir cumhurbaşkanı olsaydı da aynı eylemler olurdu. Çünkü ya üniversitenin kimliğine çok aykırı bir şey bu atamayı yapmak.
Evet.
Bir de aynı zamanda rektör bey kendisi daha önce siyasi geçmişte olan bir kişi olduğu için bence daha da yakışıksız oluyor açıkçası üniversiteye atanması.
Yani özetle ben bu eylemi yapan öğrencilerin bilinçli olarak kategorize edildiğini düşünüyorum. Toplumun bazı kesimleri tarafından bir antipati uyandırılmak için ki bunu sosyal medyada çok görebilirsiniz. İşte ya işte öğrenci dediğin şöyle olmalı, öğrenci dediğin böyle olmalı, ya işte onlar şöyle yapıyorlar. Çok basit bir cevabı var aslında bu söylemlerin hepsinin. Size ne? Ya da yani böyle bir toplum mimiyle cevaplayacak olursak herkesin hayatına kimse karışamaz yani.
Ya öğrencileri evet belli kalıplara sokmak bana da çok yanlış geliyor.
Gerek yok böyle bir şey yapmanıza. Bizim milletimizde ya da toplumumuzda diyeyim daha doğru olur. Kaba tabiriyle bir salça olma kültürü var. Yani herkesin en doğrusunu ya da bir insanın en doğru yaşama şeklini biz belirliyoruz yine. Aslında bu çok yanlış yani. O sebeple bunun da böyle bir tepkiye yol açacağını bildiklerinden ötürü gerek siyasiler gerek medya paydaşları böyle bir yönlendirme yapıyorlar ve bu çok üzücü bence.
Evet, toplumun büyük bir kesimi şu an öğrenci olmayanlar da yani öğrenci hem olduğu kişi üzerinden bence kalıplara sokmak yanlış, hem olmasını beklediği kişi üzerinden de kalıplara sokmak yanlış. Yani öğrenci öğrencidir işte. Sen bu çocuğu bu kadar, bu bir tek hani Boğaziçi Üniversitesi için değil. Hani tamam, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki çoğu bölüm Türkiye'de o bölümlerin en yüksek sıralaması neredeyse. Ama baktığın zaman bir makine mühendisi yetişiyorsa ülkedeki en parlak makine mühendisi o sene Boğaziçi'nden yetişiyor. Atıyorum kimya mühendisi en parlağı Boğaziçi'nden, yani şey olarak, akademik başarı olarak. Şimdi sen bu öğrencileri yaptıkları bir rektör karşıtı eylemde böyle kalıplara soktuğunda, ötekileştirdiğinde, kendinden uzaklaştırdığında bu çocuk yarın öbür gün bu ülkede mesleğini yapmak istemeyecek. İstemiyorlar da zaten. Çünkü diyorlar ki ben dün öğrenciyken bile kurumumun içinde yaptığım eyleme böyle tepki görüyorsam yarın özel sektörde veya devlette çalışmaya başladığında Hiçbir şeye tepki hakkı olmadığını düşünecek.